Arkadaşlar çok özür dilerim. Çünkü diğer videoda elim çıkış şey bastığı için çıktı. Neyse arkadaşlar, nerede kalmıştık? Evet. Bana göre arkadaşlar bence bakın bu böyle küçük bir pasta olabilir. Tabi bu olamaz yani. Şuna bakın şey. Altı zaten şey. Veya bunun altını böyle tutup bir şeyler falan koyarım böyle. Çok saçma sapan bir şey oldu bu böyle. Şu an kameradan baktığım için pek şey yapamıyorum. Ha, taktım. Böyle kullanabilirsiniz falan işte böyle. Burada Pinkie Pie var. Applejack'in arkadaşı oldu. Şu an bende hem Golden Freddy hem de şey var. Pink Freddy var. Bonnie falan yok yani şu an. Hadi bakalım arkadaşlar. FNAF yaptılarsa Sister Location çıkacak. Sister Location'ı Baby falan şey yapsınlar ya. Şimdi ben Sister Location'ın şarkılarına kafayı taktım. Şu an özellikle Left Bedding diye bir tane şarkı var işte. Doğru okumuşumdur inşallah. O şarkıyı kafaya taktım. Bir de Welcome Back var. She Knows aklıma takıldı. Baby diye şarkı vardı. Ona başlarında güzel değil o. Pek beğenmedim. Ha, arkadaşlar size önerdiğim şu an Sister Location'da 3 tane şarkı var. Birincisi tabii ki de Left Bedding. Kafayı taktım. Welcome Back. Welcome Back. İğrenç bir sesim var. Ben yapamadım. Bir de She Knows. Don't go. She knows. Böyle iğrenç bir şarkı değil tabii ki de. Çok güzel şarkı ama dinleyin bence. Arkadaşlar şimdi ben bunları hepsini böyle kıt kıt, bunları böyle kıt kıt yapıp geliyorum. Kıt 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 geliyorum. Ay, zorla da zorla da olsun açtık. Ve arkadaşlar böyle bir tane şey varmış. Göstermedim ben size bunu. Şöyle My Little Pop yazıyor iki tarafında da. Burada böyle, burada mavi yazıyor. Şeyle Pinkie Pie'nin saçı kalmış burada. <laughs> Pinkie Pie'nin saçı. Bir Pinkie Pie ben kuyruğunu bulamadım. Boş verin, yeri falan düşmüş burada. Bir şey gidecek değil ya. Ha, buradaymış, gördüm şimdi. Nasıl açılıyor bu? Yani burada Pinkie Pie falan. Oo, bütün poplara var galiba. Sanırım. Popların şeyini yapmış. Şu an tek elimle açıyorum ve çok fena sıkıntı oldu. Ah. Şöyle arkadaşlar bakın. Şey, burada şu an bizim almış olduğumuz Pinkie Pie setini gösteriyor. Altında o sette olan Fluttershy'yi gösteriyor. Sonra burada şey Princess Twilight Sparkle'la Princess Cadance ve burada da Rarity ile Luna galiba. Evet, Luna, doğru bildim. Princess Luna. Burada da Pinkie Pie'in şeyi, evi ve evli bir şeyler. Böyle arkadaşlar bunlar çıktı. Bardak falan, Pinkie Pie'in saçı. Kuyruğu. Hadi arkadaşlar, hadi Pinkie Pie'yi birleştirmeye başlayalım.
İlk önce arkadaşlar benim böyle yapmam lazım. Kafayı oturtturmaya çalışıyoruz. Sanki hiç bilmiyorsunuz da. Olmuyor, beceremedim. Sok sok. Becerdim. Öyle Pinkie Pie'miz oldu kel. Burada arkadaşlar Applejack'i boşuna getirmedim yani, artık bunların bir arkadaşı var. Bu da Pinkie Pie çok acık duruyor ya. Heh, tamam. Tamam, güzel. Şimdi Pinkie Pie keltoş. Kuyruğu falan da yok. Harika. Ve kuyruğu. Arkadaşlar ben bunun kuyruğunu bazen Applejack kuyruğunu böyle alıyorum, saçını takıyorum, böyle at kuyruğu oluyor. Sonra önlerinde bir şey olmuyor. Sonra bunu da böyle kuyruk kısmına kıtlaştırıyoruz. Kıtlaştırmıyorum. Hı. Az önce arkadaşlar ağzımı tuttum. Bekle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten az önce şeyimde tuttum yani. Ağzımla tuttum bayağı. Ağzımla tuttum. Yine ağzımla tutacağım. Hı? Ve dırırın. Olmuyor arkadaşlar. Ve bu ters mi düz mü anlamadım hala. Böyle olur mu size Pinkie Pie'in saçı? Şeye bakacağım. Şeye bakmak istiyorum. Aa, bu kısa tarafı ama. Evet, bu kısa tarafı ise şeydir. Ön tarafı kısaysa orası şey düz tutuyorsunuzdur. Hadi. Olmuyor arkadaşlar. Ben en iyisi bunu saçımı falan takıp geliyorum. Oo arkadaşlar, Pinkie Pie çok tatlıymış. Diyecektim ki bir türlü şeyini takamadım ya. Sorun mu var? Ablacığım, sorun mu var? Applejack'si valla mis gibi takılıyor. Applejack'i takılıyor. Şey saçı, Applejack saçı takılıyor. Buna niye takılmıyor? Bunun saçı niye olmadı? Allah Allah. Aa, bir arkadaşlar sorun buldum galiba. Durun be. Tamam arkadaşlar, taktım ama gerçekten çok tatlı Pinkie Pie. Arkadaşlar şimdi ben buradan bir tane yapıştırmak istiyorum. Pinkie Pie şimdi ne kadar? Şu Pinkie Pie falanlı yazı falan. Aha, buldum. Şu şekilde takacağım ama şeye. Durun be. Şu an tam Pinkie Fazbear. <laughs> Pinkie Fazbear Pizza. Ya Pinkie Pie Pizza. Pinkie Fazbear daha iyi. Şu an kulağındaki ve arkadaşlar lütfen yani Fred olacaksa papyonunu unutmayalım. Ama dur, onun şapkası yok. Şapkasız olmaz. Lütfen Fred'in hakkını yemeyelim. Şey olmaz, şapkası olmaz. Bir de keşke Sunset'in şeye papayla çıkarsalar ya. Var galiba ama Türkiye'de ben görmedim şu ana kadar. Yapsalar, şey yapsalar Second Trap yapacağım.
Çok saçma ama. Nasıl sıkıntı yapıyorum. Bu da Golden Freddy. Sanki çok Golden Freddy'ye benziyor da. Şuna bakın, papyonu bile yok yahu. Pinkie Pie'nin papyonu sanki çok renginde de. Bir dakika, şuraya bir tane şaka yapıştırdım. Ay ben çok tatlı oldu. Böyle bakınca çok güzel duruyor bence. Daha da çıkartma var, belki yapıştıracağım. Aha, aklıma fikir geldi. Pinkie Pie artık mecburen şu şeker gibi olan şeyi takacağım boynuna. Applejack'e de bunu takacağım. Alın size Freddy Fazbear şey. Aa, Twilight alırsam ama ona da gerekecek. Of. Aa. Rarity alırsam onu hem puppet hem de şey kullanırsam, Mangle kullanırsam yine şey gerekecek. Kafa gitti işte. Yani şimdi Rainbow Dash'e pek bir şey yapmam gerek yok zaten. Fluttershy yaparız ya. Ona önlük yapmak zor değil. Yaparız onu. Evet, onu yaparız. Burada şeyler var. O Zekara Mekara falan var arkadaşlar. Zekara vardı. Bir sürü vardı hatta Zekara'dan. Hiç almadım bir tanesini bile. Çünkü Zekara alasım yok. Ben Applejack'in şeyini kaybettim ya. Senin sinir oldum. Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz diyecektim. Ki vazgeçtim. Şimdi arkadaşlar benim dediğim o şekilde şey yapacağız. Hatta şurayı bulalım. Bunun şeyini şey yapıştıralım. Buraya yok, bir de Pinkie Pie yakıştı ya. Yukarıdan arkadaşlar. Allah düşecekti. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dakika. Durun. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada 42, yine 42 abone olmuşuz galiba. Artı 40 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün ona özel video gelecek. Doğum günüme özel video gelecek bir de. Bir de arkadaşlar ikisi için bu da sürpriz olsun. Hadi bay bay.